Hazreti Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifini söyleyeyim mi bir kere daha? Sakın dikkat edin. Binitiniz, binitiniz, deveniz, atınız, şimdi arabanız. Dikkat edin. Binitiniz şeytan biniti olmasın. Aa, evet. Bir daha Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor. Dikkat edin, sakın ha dikkat edin. Binitiniz, arabanız şeytan biniti olmasın. Sahabe-i kiram efendilerimiz aleyhimusselam Peygamber Efendimiz aleyhisselama sordular. Dediler ya Resulallah, şeytan binite binmez ki yani. Şeytanın binite ihtiyacı yok ki. Şeytan aleyhillâne neden binite binsin ki? Dünyanın bir ucundan bir ucuna göz açıp kapayıncaya kadar zamandan daha çabuk gidebiliyor. Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor. Yolda karşılaştığınız aynı istikamete giden, yaya giden, ıslanan bir Müslüman varsa onu arabanıza, binitinize bindirin buyuruyor. Nasıl unuttuk bu güzellikleri, değil mi? Yani onu arabanız, hayır unutmadık. Bizim Anadolu'muzda hala komşusunun arabasız, binitsiz olduğunu bilen, fark eden komşular, komşum ne zaman lazım olursa ben ve arabam emrinizdeyiz der. Der. Demez, der. Der. Demeyenler, böyle bu cümleyi duymayanlar kendi kabahatlerini kendilerinden bilsinler. Kabahati kendilerinden bilsinler. Siz selam vermezseniz, muhabbet etmezseniz, başınızda bile bir selam vermezseniz olur mu? Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hediyeleşin, hediye muhabbeti artırır buyurmuş. İşte bu hediyenin en başında selam geliyor.